Herkese selam, ben Shentinel. Şimdi dereceli maçları atmaya başlıyoruz. Başlamadan önce ama bir Challenger'a çıkma duamızı alalım. Evet, başlayabiliriz. Ups, 20 şampiyonu açmayı unutmuşum. Hemen onları açalım. Evet, artık hazırız. Koridora gitmeden önce size rün sayfamı göstereyim.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin. Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Derhal.
Açıp gelsene diyor. Dakika 1 olmuş.
Durmadan ilerle.
Minyonlar harekete geçti.
Şimdi neden oyun başladığında buraya gittim? Karşı takım invade gelebilir diye takımımın yanında durdum. Yani 3 ve 5'e yakalanacaklarına 4 ve 5 olmasını istedim durumun. O yüzden takımımla birlikte oynadım orayı. Evet. Şimdi bu lane için birkaç tane görev belirlememiz lazım.
Dengeyi koruyarak.
Kennen, şu sesi biraz kısayım. Kennen menzilli bir şampiyon. En temel görevimiz adam tarafından dürtülmemek. Yani beleşe adamdan hit yemeyeceğiz. Bakın mesela vurdu ama benim kalkanım vardı. Pasif kalkanıma vurdu ve gördüğünüz gibi minyonlarım onu cezalandırdı. O adam ne zaman ileri açılıp bana vurmaya çalışsa minyonlarım onu cezalandıracak. Ve pasif kalkanımın etrafında oynamam gerekiyor. Mesela şu minyonu almaya kalkanımla birlikte gideceğim, geri çıkacağım. Şimdi bakın adam bana kaç kere vurdu. Onun canı benden daha az şu anda. 2 level oldu. Saygı duymamıza gerek yok. Ben de 2 level oldum. Kaydı kontrol edelim. Ya bunu yememem lazımdı. Ama olsun, sorun değil. İlk oyunum. Yeni uyandım. Ellerimin soğuk olması gayet doğal.
Hepsi birbirinden değersiz.
3 level oldu. Bu şekilde geride oynayacağız lane'e. Gidip de enayi gibi adama saldıramam mesela burada. Şu an çünkü o kadar çok minyonu var ki onun demin düştüğü duruma düşebilirim. Tamam olsun, kaçıralım. Sorun değil. Temel görevimiz neydi? Adamdan bedava hit yememek. İnşallah büyü alırım ama çok iyi. Tamam.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Ben de şu minyonları alırsam.
Takımından biri katledildi.
E'yi tutturamamış olabilirim ama takası ben kazandım gibiydi ki yine görevimizi yapamıyoruz şu anda. Bir tane hortlağın pençesi alırsak kuleden yemesi lazım. Tamam. Şu anda adama karşı hiçbir şey yapmıyorum. Yani sıfır. Adam kendi kendini öldürecek. Adamla bu durumda yine takasa girmiyorum. Daha fazla minyonu var. Şimdi mesela totem de atmıyor. Adamın tek yaptığı şu anda perma pushlamak. Yani bir oyun planı yok. Bakın mesela adamın <laughs> geldiği gank'e bakın yani. Ben böyle gank yemem ki. Ama Amumu bu taraflarda. Ona göre dikkatli oynayacağız biraz daha. Adam rünlerden Kennen sanırım şey girmiş. Şu rakibe vurunca can çalan ründen girmiş. Tamam. Biraz geri çıkıyorum. O benden daha iyi can yeniliyor. Tamam. Bir sonraki girişimde adamı alabilirim. Tabi Amumu bir anda sıçratmazsa kafama.
Buraya kadar.
Saldırı hızı bonusumu aldım.
Evet, bu kadar. Hemen bakalım. Fizz'e ulti gerekebilir. Tamam, gerek yok. Lane'in durumu nasıl? Bana pushluyor sanırım. Şöyle bakalım. Yok. Ona pushlayacak. Şu an base atmam gerekiyor ama atmıyorum. Çünkü aç gözlülük. Şunu almadan gitmek istemiyorum. Ya da şöyle yapalım. Bu wave'i slow push'a bırakalım. Adama doğru yavaş yavaş gitsin. Şunu kaçırsa benim için kârdır. İnşallah kaçırır diyecektim ki. Şimdi bu trade'e neden giriyoruz onu söyleyeyim. <laughs> Evet, hatalı bir şey yaptım. Ne yaptım? Planım şuydu aslında. Adamla takasa girip, ya kısa bir takasa girecektim. Adamın canı az olacaktı. Ben de TP ile lane'e geldiğimde daha avantajlı bir konumda başlayacaktım. Ama önemli değil. Şimdi adamı yine keseceğim.
Takımından biri katledildi.
Base atmak zorunda. Amumu nerede? Amumu'yu botta gördük. O yüzden burayı direkt pushluyorum. Kennen'ın şöyle bir avantajı var. Onu hesaba katmadık. Adam TP'sini kullanmadan gelmiş demin. Şuraya bir ulti atalım. Alırsa Twitch onu. Twitch alırsın.
Buraya kadar.
Bunu da ben alırım. Evet, çok güzel.
Katlettin.
Şu anda durumumuz harika. Ejderi de alırsak daha iyi bir duruma döner bu durum. Pardon, cümle kuramıyorum biraz şey. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. İlk defa oyunumu sunuyorum. Hem konuşup hem de oyuna odaklanmakta biraz zorlanıyorum. Ama olsun. Şu anda Twitch'imizin 2 kill alması ve ormancımız Kayn'ın da 3 kill'e sahip olması bizim için büyük avantaj. Ha, şu anda satıyor mesela. Buraya tek başına gitmemesi lazım. Kassadin gözükmüyor. Amumu da tek başına değildir herhalde. Ama çaldı, tamam, güzel. Evet, Kennen ufak bir level avantajı ele geçirmiş. E mesafeme girerse yine dalacağım. Girdi. Kuleden bir hit daha yesin. Tamam. Aldım bu adamı. Ama ultin
Bir rakip katledildi.
4 saniye mi? Neyse, önemli değil. Tamam.
Devam ederse ölecek ama. Buraya acil pushlamam lazım adamın kulesine. Her halükarda pushlayacak çünkü. Birkaç tane minyon kaçırmam gerekiyor. Kaçırtmam gerekiyor daha doğrusu. Ama sanırım yeterince hızlı pushlayamayacağım. İlk item Tiamat almam gerekiyordu. Biraz ezbere gittim. Plate alalım. Yani her durumda en karlı çıkacağız diye bir şey yok. Alabildiğimiz şeyi alıp onunla yetinelim. Kennen'ın ultisi yok. Benim ultim 70 saniye sonra geliyor. Tekrar Twitch ile bir şeyler yapabiliriz veya Kayn'la. Gank attığı yere ben de onunla birlikte gidebilirim.
İşte gidiyorum.
Şimdi gün ateşini neden aldım? Aslında almamam gerekiyormuş. Biraz ezber build oldu. Ama ben bu itemi çok seviyorum. Yani ben adamla takasa girdiğimde benimle birlikte adama büyü hasarı vuran bir item bu. O yüzden yani fanıyım bu itemin.
Adımlarına dikkat et.
Karşımda AP olsa bile tabii bu low elo için geçerli. Yüksek elo'da yaşatmazlar beni. Şimdi Silver Gold elo'su arası oynadığımız için böyle bir build yaptım. Şimdi bu wave bana pushluyor. Sakin sakin kabul edeceğim. Çünkü onun minyon sayısı benim minyon sayımdan fazla. Sadece son vuruş atacağım. Alameti alıyor olabilirler ama. Bir dakika, onu düşünemedim. Şuraya bir bakmamız gerek. Kayn'la birlikte. Tamam, almıyorlarmış. Güzel.
Dengeyi
Bu çok kötü oldu. Büyüyü kaçırmam çok kötü oldu. Gün ateşiyle de içlerinde fazla durmak istemiyorum. Bu sefer lane'i freezelemek yerine yanlışlıkla itebilirim. Şöyle bir bakalım. İnansınlar Twitch'e. İnansınlar. Geldim. Vur Twitch. Vur Twitch. Çok iyi. Kennen hala yok. Kennen'ı hala göremiyorum. Buna dive girebiliriz. Tamam, kaçtı. Adamı kovalamıyoruz. Yetiniyoruz. Kuleden aldığımız plate'lerle yetiniyoruz. Bu kadar. Kayn'ımız alameti de ele geçirdi. Şu anda çok güzel bir tempo yakaladık takımca.
Şu wave'i de pushlamasına yardımcı olacağım. Şimdi base atmamız gerek. Lucian da full can gelecek. Mesela bu arkadaşım burada tek durmaması lazım. Support'u da yok çünkü. Bir dakika, ayakkabıyı ne seçelim? Ya, yine ezbere gidiyordum. Merkür alıyoruz. Çok fazla CC var yani. Kennen ulti atıyor. 3-5 saniye sakat kalıyoruz. Aynı şekilde Amumu da aynı şey yapacak. Rakan üstümüze atlayacak. Bunların hepsi kitle kontrol. Kennen sanırım AFK kaldı.
Derhal.
Bilmiyorum neden böyle bir şey oldu. Sanırım yani teknik bir problem vardır umarım. Rage quit atacak kadar bir şey olmadı. Alameti açmasını isteyelim topa. Evet, çok güzel. Kennen'ın yokluğunu hemen değerlendiriyoruz. Burayı seri seri alalım. İlk kuleyi almak çok önemli. Bunu diğer kuleye de vurdurabiliriz. Çok simple yani. Öyle muhteşem mekaniklerim yok. Sadece temel, basit şeylere yaparak oyunu bu hale getirdik. Kendimize görev belirledik. Bu görev üzerinden oynadık. Ve şu anda kazanıyor gibiyiz. Tabii erken konuşmak istemiyorum. Tabii çünkü burası Türkiye sunucusu. Her an her şey değişebiliyor. Bak şu an Amumu'yu buraya hapsettik. Bizim botumuz veya midimiz çok rahat bir şekilde oynayabilir. Buradan geçmiyormuş. <laughs> Deney yaptım. Tamam, şimdi mid'e dönelim. Ejder de var. Mid kulesi artı ejder. Hatta bot kulesini de alacağız. Yani bu oyunu kesin kazandık şu anda. Bu kadar hızlı, tempolu bir şekilde rotasyon yapıyoruz. Bu bize zaferi getirecek. Fizz umarım bana sövmez. Plate alacağım. Derken süresi bitmiş. Ona dikkat etmedim. Ben de gidiyorum ejdere. Yani çalacaklarından falan değil ama doğru şeyleri yaptığımı göstermem gerekiyor. Mesela bu adam burada totem atmış. Hemen onu temizleyelim. Kayn ne yapıyor? Mavi alıyor. Alsın gelsin. Sayı avantajımız var. Kennen yok. Ya burada bir fight çıksa bile biz kazanacağız. Çarpı vardır umarım. Şuraya agresif oynayayım derken E tutmadı.
Kayn'a yardım edelim. Bizden cesaret alıp. Şunu alsın. Tamam. Lucian neyse olabilir. Benimki de 3 saniye. Şuna da alalım. Ya böyle basit hatalar çok oluyor bu düşük elolarda. Aldı mı? Kuleyi ben tanklarım. Kuleyi ben tanklarım. Tamam. Panik oldu biraz. Olur. Nice try. Ölmez inşallah. Önüne geçeceğim. Vur. Ah. Sattım galiba. <laughs> Neyse, önemli değil. Rakan'ı geleceğini düşünemedim. Düşünmem gerekiyordu ama düşünemedim. Benim hatam. Shutdown gold'ları verdik adamlara. Burada satıyoruz birazcık. Şimdi şöyle bir rehavete kapılıyoruz. Çok ileriyken sanki böyle oyunun tanrısı olmuş gibi adamların üzerinde mesela burada koşuyoruz. Burası çok saçma bir lokasyon mesela. Yapmamamız gerekiyor. Mesela Twitch'in de burada olmaması gerekiyor. O sıçraya atmaması <laughs> gerekiyor. Ama önemli değil. İşte dedim ya demin, Türkiye sunucusu buraya. Şimdi mesela kazanıyoruz deyip çok ileri açılıyoruz. Mesela burada ne işimiz var? Yapmamamız gereken bir hata. Şimdi şöyle küçük bir şey de göstereyim size. Mesela top lane'e gidiyorsak buradaki kayıcıları neden almayalım? Yani bu bize ekstra altın, ekstra tecrübe kazandırıyor. O yüzden lane'imize giderken, yoldan geçerken bunu da alıyoruz. Şuradaki yampiri yengeci de almak istiyorum. Ölmezsem. Tamam. Şimdi Lucian'dan biraz korkuyorum.
Rakip aman vermiyor.
3 kişilermiş. 2 kişilermiş. Tamam, ben de gideyim. Rakan niye bıraktı adamı?
Katledildi.
Satışlara doyulmuyor. Rakan adamı neden bıraktı mesela? Kassadin kasıyor. Kassadin'i 16 yapmamamız lazım. Eğer ne olursa olsun, ne kadar önde olursak olalım o adam sorun çıkaracak. O yüzden rakibi acımadan bitirmemiz gerekiyor.
Burayı tutabilirler. Ama ben burada baskı kurmaya devam edeceğim. Neden kuruyorum? İki kişiyi burada tutmak şu an benim takımıma hareket avantajı sağlıyor. Mesela onlar şuradan şu an mid'e gidiyor. Ben burada yine bir baskı yaratıp adamların gücünü bölmeye çalışacağım. Kassadin gözükmüyor. Bende olabilir. Lucian arkalıyor beni. 3 kişi bende mesela. Bakalım kaçabilecek miyim? Kaçtım. Mesela 3 kişiyi üzerime aldım bu. Ne oldu? Bu ne işe yaradı? Takımımın midde baskı kurmaya devam etmesine yaradı. Bakın 2 kule aldık bir anda midden. Ayrı kittirmenin önemi. Şimdi bota gidiyorum. Bottan aynı şey yapacağım. Ama takımımın mesela midde ölmemesi lazım şu anda. Şuraya bir totem bırakalım. Şunu kıralım. Güzel totem. Şunu da kırabilirsek. Tamam, çok iyi. Şimdi biraz bakalım item bitti mi? Evet. Titanic Hydra bitmiş. Pardon. İngilizcesini söyledim. Haşmetli Hydra. İkinci alameti alıyor Kayn. Çok iyi. Şu anda doğru şeyleri yapıyoruz.
Amaçlarımız aynı doğru.
Demin de dediğim gibi şu anda ekstra hiçbir şey yapmıyorum. Sadece temel şeyleri uygulamaya çalışıyorum. Temel split push, yani ayrı kittirme prensipleri. Bunları uyguluyorum.
Bunu yapma.
Gelmişken şuraya alalım. Ormandaki campleri olabildiğince alıyoruz. Mesela dağ ejderi çıkıyormuş. Hemen ona gidelim. Sürekli görevler etrafında oynuyoruz ve görevleri yaparken bakın çok temel bir konsept söyleyeceğim. Görevlere giderken de alabildiğimiz maksimum kaynağı almaya çalışıyoruz. Şimdi mesela ejder çıktı. Ben ne yaptım? Midi itmeye çalıştım. Buradaki minyonlardan altın ve tecrübe kazandım. Şimdi dönüyorum hemen ejder etrafındaki görüşe bakıyorum. Rakibin görüşü var mı? Mesela adamlar şu an burada red'i alıyor. Şimdi buradan geri çıkalım. Şu görüşü temizleyelim. Evet, girmeleri bayağı iyi oldu bizim için. Biraz ejderi çekelim geri. Ejder fight'ı başlamadan bizden bayağı hasar yediler. Şunu şuraya atalım. İki tane pembe varsa benim bildiğim onlarınki, yani onlar bizi göremiyor şu anda. İçeri de alacak. Ben de görmüyorum. Ne yapmam lazım şu anda? İçeri girelim. Hemen takımıma yardıma gideyim içeri. Bu kadar.
Şimdi ne yapacağım? Bota TP atıp bottaki diğer kuleyi almaya çalışacağız. Karşıda AP olduğu için aklın sonuna gideceğim. Şunu kovalayabilirim. Hiç manası yok. Bu kadar. Sıçraya gerek yoktu. Sadece montaj gibi montaj çıksın diye yaptım. Kayn'ın alameti var. Açtığında oyunu kazanacağız. Rakipte AFK var. Tamam. Ama AFK olmasa da yine aynı konseptleri uygulayacaktık. Rakipte AFK olması bizim işimize yaradı. Yani daha basit yaptım ben bu konseptleri. Ya mesela ben split'e gittiğimde karşıma Kennen değil de karşının ormancısı geldi. Bu yüzden ne oldu? Bizim takımımız koridorlarda baskısız oynadı. Karşı ormancının baskısı olmadan oynadı. Bakalım burada neler oluyor. Bunu da aldık. Alameti şuraya da vurduralım. Red'im var. Bayağı hasar vurduk. Tamam. Kolay bir win oldu bu. Vur bir tane de. Neyse. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Şimdi Kennen'ı raporlayacağız tabii ki. Dereceli maçta AFK kalınmaz. Hadi teknik bir hata varsa tamam, sorun değil ama bu maç Kayn'a honor vereceğim. Çünkü adam doğru şeyleri yaptı. Bizde honor doğru şeyi yapana verilir. Evet. İlk ligimiz belli oldu. Geçici demiri birden başladık. Kennen'ı raporlayalım. Suçsuzsa inşallah ban yemez.